Arkadaşlarla boş ver. Siz burada ezana hasretsiniz. Gaflete düşmüş bir insan Türkiye'de bile ezanı duymuyor. Öyle değil mi? Senin imanınla ezan yüreğinde okunuyor, ne mutlu sana. Gençlik gafletle dolunca bütün sokaklarda ezanlar okunsa da duymuyor kulak. Dolaşırken işte anlıyor musun beni genç? Sana masal anlatmıyorum. Gençken dolaşırken işte, şimdi o gaflet yıllarında, o gençlik yıllarındaki arkadaşlarımdan hiçbirisiyle görüşmüyoruz. Yani birbirimizle görüşmek istemiyoruz. Dolaşırken bir gün hadi oraya gidelim, hadi buraya gidelim derken meğerse gittiğimiz yerlerden bir tanesi gaflet mağarasıymış. Aynı bu hikayedeki gibi gaflet mağarasına düştüm. Gaflet karanlığına düştüm. O günden beri gafletten kurtulmaya çalışıyorum. Ne zormuş ya. İnsan gaflete düşmeye görsün. Ne zormuş ya. O kayadan daha berbat bir kaya düşmüş mağaranın önüne. İçeride o mağaranın içinde benim gibi yüz binlercesini gördüm. Aklım başıma geldiği zaman mağaradaydım. Allah'a güzel kulluk yapmak istiyorum ama gafletle kulluk olmuyor ki. Eksik oluyor işte. Kurtulmak istiyorum bu mağaradan. Ardı ardına gözyaşı geceleri, gözyaşı geceleri, gözyaşı geceleri. Ama gözyaşı gecelerini herkes biliyor, bilmeyen yok. Bana peygamberim müjde vermiş. Sadece Allah'ın bildiği 3 amel olacak diye. O zaman kurtulursun diye. Hadi, hadi bacılar, hadi kardeşler. Düşünün hayatınızı. Hayatınızda hiç kimsenin bilmediği, Allah için yaptığınız, sadece Allah'ın bildiği bir ameli düşünün. Bana 3 tane amel lazım. Ben ve benim gibilerin gafletten kurtulması için. Şu mağaradan çıkmak için. Hadi hatıralarını düşün. Hadi. Sen de benim gibi gaflet mağarasında mısın yoksa?
Benim aklıma gelmediği gibi senin de mi gelmiyor yoksa? Ama bana 3 tane amel yeter. Hadi sen, hadi sen, hadi sen. Ah ömrüme ah. Allah'ım sana sunacak amel bulamıyorum. Rabia gibi sana nazlanamam. Yüzüm yok. Ama inanıyorum, iman ediyorum ki sen şu an bizi görüyorsun. Sen şu an bizi işitiyorsun. Ey bizi gören ve işiten Allah'ım, sana bir şey diyeceğim Rabbim. Hani sen Habibini çok seversin ya hani. Hani onu sevmeyi bize farz kıldın ya hani. Allah'ım. Yalancı olmaktan da korkuyorum ama. Biz de onu seviyoruz Allah'ım. Ne olur Allah'ım bizi kurtar. Şu gaflet mağarasından kurtar. Habibin Muhammed Mustafa aşkına kurtar Allah'ım. Ve Resulallah. Kurtar Allah'ım. Habibin Muhammed Mustafa aşkına bizi kurtar Allah'ım ne olur. Seni seviyoruz ya Resulallah. Şefaat ya Resulallah. Bizim ne güzel bir peygamberimiz var değil mi? O aşkın pınarıdır. Seveceksen şimdi onu sev, anlıyor musun? Gerideki bütün sevgiler geçici, fani. Eğer onu seversen bütün sevgilerin daha güzel olacak, daha güzelleşecek. Sen, ben onu sevileceğini saçım sakalım ağardıktan sonra öğrendim.
Sevgi iman gibi bir şey. Hani çocuklara öğretiyorlar. Tabii öğretin. Ama başka bir şeyi de öğretin. En çok kimi seviyorsun? Allah'ı. Sonra peygamberi. Sonra annemi babamı. Evet. Ama ben neyi öğrendim biliyor musun çocuk? Bu sevgi sadece dilden dudaktan olmuyor. İman gibi sadece dudakların söylemesi yetmiyor. Kalbin de tasdiki gerekiyor. Kalpten de sevmek gerekiyor. Onu sev. Sev onu. Git Resul'ün Hümeyra'sından sor onu. Ayşe validemden sor onu. Enes'ten sor onu. Ali'den sor onu. Git sor, onu oku. Peygamberimi anlat. Çocuklara peygamberimizi anlat. Ama şekilden ibaret değil. Sendeki sevgiyi görsün yavruların. Ey genç evliler, bütün evliler, birbirinizin sevgisinin kuvvetlenmesini istiyorsanız birlikte Resulullah'ı sevin. Göreceksiniz sevginiz destan olacak. Neredesin? Sultanım neredesin? Seni seviyoruz sultanım, neredesin? Neredesin sultanım?